Merhaba arkadaşlar, Long Drive'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğumuz a good friend of mine. Efendim nereden geliyorsunuz?
Yozgat'tan geliyorum. Uzun bir yolculuğa çıkmak için Atakan'la. Atakan bak öyle şeyler yapmayalım. Arabanın içinde öyle şeyler yapmayalım Atakan Bey. Yoksa
<coughs> Kaza yapacağız, yavaşla yavaşla.
yok bir şey olmaz, ben sürüyorum.
Ya tamam, bir şey olmaz ya. Tamam. Sen sürüyorsan güveniyorum. Araba niye kapı kararıyor?
Ben ha, baksana dayı. Lan arabanın içi ka- kapıyı aralayabilirsin. Aç. Aydınlık ol. Biz geldiğimiz yerden mi döndük biz?
Evet, geldiğimiz yere döndük.
Anamız. Ya böylesi. Ha direkler solumuzda. Bak şu orospu çocuğunu ezeceğim. Geber. Lan!
Hey sen. Hey sen. Yanlış şekilde park ediyorsun. Buraya park edilemez.
Nasıl?
Buraya park edilemez.
Nasıl? Hayır.
<laughs>
Ben park etmeye çalışmıyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorum efendi.
Yani araba araba evin içine girdi.
Gelin kanka. Bir dakika oturmaya çalışıyorum kanka.
Otur yavrum.
Ha tamam.
Çok güzel oturuyorsun. Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Emin misin bak?
Şimdi oyun bir şey yaratacak, uzaya uçacağız. Bak izle. Lan! Evet. At. Atakan süreceğin arabayı sikeyim.
<laughs>
Kanka öldük ya.
Yok oğlum, yok yok yok. Bir şey yok, bir şey yok. Hasar kontrol, hasar kontrol, hasar kontrol. Hasar kontrol.
Hasar kontrolü abi.
Hasar kontrol. Lan. Lan oğlum. Hayır, çıkarma çıkarma çıkarma.
Hasar. Bir dakika as.
Kanka çıkarma, yanlış olur.
Hasar kontrolü abi.
Bak kaybederiz kaybederiz. Bunu nasıl koyacağım yerine? Ha.
Evet, öyle koyacağım.
Kanka bu ne? Oğlum bunu...
Hasar <laughs> kontrolü.
Ha tamam.
Bir dakika tamam. Tamam tamam sakin ol.
Korkuyorum korkuyorum.
Hasar kontrolü abi.
Hasar kontrol, hasar kontrol. Tamam. Hasar kontrol. Hasar kontrol.
Bu plakayı dikkate almalıyız.
Hasar kontrol.
Plaka çok önemli. Plaka olmadan trafiğe çıkamaz.
Tamam.
Arabada hiçbir şu an zarar yok.
Şu an yok.
Bence yok yani. Hasar kontrol yapalım.
Bence plakayı kullanalım ya.
Tamam. Şey de iyi.
Tamam.
İyi, hasar kontrolü tamam. Böyle gideriz bence. Arabada bir şey yok.
As. Zombi trafik geliyor.
Abi nereye gidiyorsun? Ters gidiyorsun.
Dur dayı, ivme alıp gideceğiz. Bu yukarı çıkmıyor. Tamam. Bak tertemiz gidiyoruz dayı. Onu elleme. Arabanın içerisinde bir şey elleme dayı.
Bir saniye abi, bir şey içiyorum.
Elle.
Abi dur.
Hayır. Lan!
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Abi kim, kim osurdu ya? Araba yok oldu dayı.
Kanka bir saniye, bir saniye.
Sıçtı. Araba gitti ya.
<laughs> Oğlum bunlar nasıl çıktı? Ya abi bir içmeme izin versene.
Nasıl? Ben,
Amına koyayım ya.
ben sana diyorum ki dayı, arabanın içerisinde fiziksel temastan kaçının.
A arabada nasıl fiziksel temastan kaçınacağız?
Ama sen
Arabada fiziksel temas
yapmayacaksın dayı. Sadece izleyeceksin, süreceksin ya da gideceksin yani. Olmuyor şey.
Tamam, bir daha yapmayacağım.
Yok o.
Bir daha yapmayacağım.
Teker çıktı abi. Böyle bir şey var mı ya?
Abi kendimi affettirmem için ne yapmam gerekiyor?
Böyle bir şey
Ne yapmam lazım?
hiçbir şey abi.
Eyvallah.
Baksana. Hiçbir şey yapmana gerek yok kardeşim. Rahat ol. Bak geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Onu öyle yapma.
<clears throat>
Ne oluyor oğlum? <laughs> Onu öyle yapma. Dur.
Ben bir şey yapmadım. Koydum yerine onu.
Lan orada onun yeri orası değil.
Orası oğlum, maymun musun sen?
Manyak mısın lan?
Burası.
Onun yeri burası amına koyayım. Dikiz aynası burada durur.
Hayır.
Aa, neremin o?
Dikiz aynası nerede?
Dikiz aynası nerede abi? Nerede? Nereye koydun dikiz aynasını? Ne oluyor oğlum? Abi. Dikiz aynasını dışarı mı attın? Amına koyayım. Emircan yapma ya. Ya ayol ya. Ya amına koyayım.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam dur, yola bak, öleceğiz dur.
Kanka.
Ya <laughs> kapıyı ne yaptın? Hayır.
Ne oluyor oğlum?
Al ama.
<laughs> Ne oluyor?
Ya abi yolumu kapamasana.
Atakan.
Çok fazla yakın temasta bulunuyorsun. Kendimi rahat hissetmiyorum. Biraz yana kayabilir misin?
Aa, telsiz, telsiz kulesi, telsiz kulesi.
Vallahi intihar ederim. Vallahi arabayı sürüyorum bak.
Tamam, tamam, dur.
İngilizce dokunma bana. Bana dokunma.
Dur, dur, telsiz kulesi var.
Ya dokunma.
Tamam, dokunmuyorum.
Tamam tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam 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 hallettim hallettim.
Tamam, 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 bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam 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 tamam. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam.
Tamam.
Tamam bir şey yok.
Tamam, dur orada, dur orada, tamam, dur dayı, ben çıktım arabadan. Atakan, cinli bir otobüs var burada. Kapağını buldum. Arabanın yanındayım.
Arabanın yanında mısın? Geldim geldim geldim. Nerede benim kapağım hani?
Atakan, kapağını <laughs> buldum senin Atakan.
Hani? Hani bakayım. Ver bana ver. Ver bana. Bak dur dur. Amına kodum. Lanet olası pislik. Aa, pardon şey ee, şeyi çarpıyordum da.
Ya abi o, onu ne, nasıl çıkaracağız bunu buradan?
Otobüsü kaldırmak için yaptım. Çok basit. Ya ama insan.
He, parça.
Sen arabayı iteceğiz, arabayı iteceğiz, sıkıntı yok. Zor durumlar güçlü erkekler gerektirir.
Bütün parçalarından arındırıyorum arabayı.
Arabayı arındırma, arabayı arındırma. Beni arın, Ayşe'yi arındır.
Tamam, itelim. Oh! Aa!
<coughs>
Uçtum. Aa!
Nasıl uçuyorsun Emrecan? Hani? Uç bakayım bir.
Kanka
Uç uç uç.
bak.
Hani? Aa! Ah! <laughs> Ah! Ah yengeç!
Atakan ben. Bu, bu yer bana göre değil Atakan.
Ah, dur! Dur!
Ben uzun bir yolculuğa çıkıyorum.
Dur! Dur! Ne oluyor lan? Oğlum bir şeyler çıkıyor. Bir saniye. <laughs>
Aha! Atakan arabanın içine gel sıç kanka, bak kurtuluyoruz. Gel gel yap. Yap kanka.
Yapıyorum.
Devam et. Atakan.
Nasıl işiyorduk ya?
Atakan.
Oğlum ne oldu?
He kanka.
Emrecan M'ye bassana. İçinde petrol var.
Tamam kanka tamam. Var var, her şey var. Tamam, şu an çalışır.
Gel gel.
Kapımız yok sadece kanka.
Ne oluyor oğlum karşı yola? Emircan, abi, ne oluyor lan?
Kanka uydu, uyduya gidiyoruz, uyduya dur. Dur. Benim bir uydum var. Ona doğru gideceğiz. Sürebilir miyim?
Ben arabanın kontrolü bende.
Sen süremiyorsun. Sen süremiyorsun.
Arabanın kontrolü
Atakan sen süremiyorsun. Ben sürebilir miyim?
Yok gerek yok. Ben mi süreceğim?
Ben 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 sürebilir miyim Atakan? Ben süre Atakan ben, ben
Sen mi sürmek istiyorsun?
evet evet ben sürmek istiyorum Atakan. Ben sürebilir miyim?
Sen mi sürmek istiyorsun?
Ben ben sürmek istiyorum Atakan. Ben sürebilir Atakan ben ben sürmek istiyorum Atakan.
Sen mi sürmek istiyorsun?
Ben sürebilir miyim Atakan?
Eminsin.
Atakan ben sürmek istiyorum. Atakan <laughs> ben sürmek istiyorum. Atakan. Evet evet çok
Emin. Eminsin.
ben sürmek istiyorum Atakan. Çıkar mısın arabadan? Atakan çıkar mısın arabadan? Atakan çıkar mısın arabadan? Atakan çıkar mısın arabadan? Atakan çıkar mısın arabadan?
Araba gitmiyor. Araba gitmiyor.
Oha Atakan! Atakan ben sürebiliyorum. Atakan süremiyorsun arabayı. Atakan beni neden öldürdün?
Heh. Süremiyorsun abi içeride.
Önden it. Önden.
Ön neresi? Burası mı?
Evet.
<laughs>
Lan nasıl yapıyorsun onu ya?
Ne oldu?
Tamam gel. Neredesin?
Öldüm.
Neredesin?
Tamam, arabada bir şey var mı? Hasar var mı? Geldim. Vurma, dur. Ne oluyor oğlum?
Ya, no, ya nasıl olabiliyor bu dayı?
Ya beni niye öldürüyorsun oğlum?
Ka- kafan toprağa gömülü.
Oğlum iki defa öldürdüm, mezarımın üzerinden sürüyorsun amına koyayım.
Toprağın içindesin Atakan.
Lan cesedimi, cesedimi gömme.
Atakan Mekkeli küçük
Kanka hayır hayır, bunu bırakamayız. Bunu bırakamayız. Bunu bırakamayız.
Mekkeli küçük kızlara dönüştü.
Bunu almamız lazım.
Atakan gelir misin?
Oğlum.
Atakan Atakan gelir misin?
Kanka bu ne?
Atakan no. Tamam Atakan al. Tamam saygı göstergesi olarak onu.
Hayır, bunu almamız lazım kanka. Bir saniye, almamız lazım. Kendim almak istiyorum.
Tamam koy içeriye koy dayı.
Yardım et oğlum. <laughs> Oğlum ne?
Tamam yardım ediyorum.
Aa, tamam girdi girdi girdi. Gel gel gidelim, tamam. Bas.
Tamam. Tamam tamam.
Kanka bırakamayız orada cesedi. Kendini lan.
Bırakamayız kanka çok önemli. Atakan ne oluyor?
Sanki ters gidiyor.
Emircan bir şeyler oluyor arabaya.
Kusura bakma Atakan. Ben tutamıyorum da.
Nasıl tutamıyorsun?
Ne oluyor? Teker gitmiş. Atakan teker gitmiş. Atakan teker gitmiş. Atakan teker gitmiş Atakan. Atakan.
Emircan anladım, teker gitmiş Emircan. Bir daha dersen gerçekten tekeri sokacağım bir arabaya.
Atakan teker gitmiş.
<laughs>
Dur, <laughs> yandaki tekerden aldım.
Dur oğlum ben koyacağım. Bu teker daha iyi. Amına koyayım at şunu ya.
Hayır, bu teker boş.
Kanka bunu görmüyor musun kalitesini lan? Yapma yapma dur. Çin malı bu oğlum, o değil bu.
Tamam.
Bunu al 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 al.
Tamam tamam. Koyalım kanka. Atakan bedenin hareket ediyor, ölü bedenin.
Evet at. Ya <laughs> bazen bazen onuna kabarıyor bir şey
Kanka. Tamam. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Atakan ne yaptı?
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Lan neyse, sıkıntı yok.
Arkadayım sadece, arkadayım. <laughs> Dur!
Tamam, bir şey yok ya.
Abi.
Sen rahat. Ne oldu şimdi? Ne?
Oğlum düzgün süremiyorsun.
Ne güzel.
Amına koyayım araba patlak veriyor işte bak. Dur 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 Emircan hayır öldürdün beni oğlum.
Hayır, bir şey yok.
Aa!
Öldürdü. Nasıl?
Kanka cesedin yanında öldüm.
İyi. Harika bir şekilde arabayı sürüyorum.
Abi senin kafan nerede?
Atla gidelim hadi. Atla gidelim.
<laughs> Kanka neredesin sen oğlum, bu ne?
Atla.
Kanka hayır bu ne?
Sen tarif edeceksin dayı ya.
<laughs> Tamam düz git. <laughs> Ölüyorum. Ya oğlum dikiz aynamız yok. Nasıl arabayı süreceğiz? Dikiz aynası olmadan araba mı sürülür? Bak. Kapımız yok.
Atakan bu araba niye böyle oluyor?
Patlak veriyorum ben bir saniye. Ben düzeltebilirim Emircan. Dur.
Düzeltiyor musun şu anda abi?
Hayır tamam. Bekle. Arabanın böyle olması lazım. Şimdi bir şöyle tamam. Şöyle.
Tamam. Koydum. Sallamam lazım biraz. Böyle koyduk. Koyduk. Ee, bu ne? Bunda ne vardı? Bu gereksiz, buna gerek yok. Ee, buna da gerek yok. Tamam. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Bu gerekli, bu gerekli, bu gerekli, bu gerekli. Bunu, bunu, bunu zaten arabanın arkasında yeterli.
Gerekli mi o? O? Ben karıştırdım onu.
Aha, tamam kanka.
Onu arabanın içine alsak onları yeter abi.
Evet. Evet. Şimdi gidebiliriz. Tamam bas. Şimdi sen arabayı süremiyorsun.
Hayır süreceğim.
Hadi iki dakika oldu ya.
Sen denesene kanka.
Ne yapayım?
Sen denesene. Sen denesene ha.
Tamam ben deneyeyim. Tamam bekle, sürüyorum. Sürüyorum, gidiyor, gidiyor mu?
Bunu koymayı unuttuk. Ondan gitmiyor kanka.
Aa, evet. Aç ağzını, aç ağzını. Oh yeah. Oh yeah.
Teşekkür.
Oh, speed. Speed, you little bitch. Speed. Yes. Yes. Neyse ben T M abdest almaya gidiyorum. Görüşürüz.